Aleyna'ya az önce videodasın el salla dedim. Ve Aleyna yedi şakamı. Aleyna hani sen kanmazdın şakalara? Ne oldu? Bak kandın. O zaman videoda değildim. Kandın mı? Kandın, kandın. Evet arkadaşlar, şu an burnumu çektim, özür dilerim. Aleyna ile konuşmalarımız ve Aleyna'nın. Hani sen kanmazdın şakalara? Şu an arayacağım ama size burayı gösteremem. Kusura bakmayın. Videoyu durdurayım. Arayayım. Aleyna kamerasını kapatsın. Ondan sonra ben tekrar açarım. Arkadaşlar arıyorum arıyorum açmıyor. Ve arkadaşlar saç boyama pembe günlüğümü de takip edersiniz. Bir de ay takip edersiniz diyorum. Hem Instagram hesabımdan takip edersiniz. Benim de adım Beren Yangın. Beni de ve Aleyna'nın Yalçın'ı da takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir de arkadaşlarım yani saç pembe günlüğüme de kışkırtma gelebilir, bilmiyorum. Aleyna ile ikimiz de ona kışkırtma yapabiliriz. Ama onun da kanalına abone olup Aleyna'nın da benim de kanalıma abone olursanız çok seviniriz. Aleyna açar mısın? Bak videoyu durduracağım. Hadi. Arkadaşlar bakar mısınız? Az önce video kapalı konuştum. Aleyna 91 takipçi 10 gönderi. Instagram'da birbirinizi takip ediyorsunuz. İkiniz de Hicar Yalçın ve 3 diğer kişiyi takip ediyorsunuz. Yeni Instagram hesabı ve konuşmalarımız. Arkadaşlar şu an burnum için özür dilerim. Hasta olduğum için birazcık. Neyse arkadaşlar. Arkadan ses gelebilir. Kusura bakmayın annem. Arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın şöyle. Arkadaşlar neyse ben bu Aleyna'yı ikna edip geleyim. Evet arkadaşlar gerçekten Aleyna şakalara kanmıyordu. Aleyna Hanım konuşmak ister misiniz? Aleyna sesini kapattı. Neyse arkadaşlar Aleyna bizim şakamıza kandı. Ama ben onu gerçekten şey yapmıyordum yani videoda çekmiyordum. Neyse arkadaşlar hoşça kalın. Bu şaka videomuzu da beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve Aleyna'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.